Bu videoda iki fonksiyonun üzerinde duracağız. Bir tanesi filtre fonksiyonu, bir tanesi çapraz ara fonksiyonu. İkisi de kullanım amacına göre farklı sonuçlar döndürecek ama aynı işi yapacaklar aslında. Şöyle, filtre fonksiyonunu kullanacağız burada. Filtre fonksiyonunu şu amaçla kullanacağız. Bizim iki tane şartımız var. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi. Biz bu tarihler arasındaki değerleri farklı bir hücre aralığında sıralamak istiyoruz, göstermek istiyoruz. Bunun için filtre fonksiyonunu kullanacağız. Yine çapraz ara fonksiyonunda da şöyle bir şey var. Burada lütfen dikkat edin şu detaya. bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz doksan dört tarihleri küçükten büyüğe doğru sıralanmışlar. Bunun böyle sıralanması önemli ya da tam tersini sıraladınız. Aramayı da ona göre yaparak filtrelemeyi öyle yapmanız gerekiyor. Yani küçükten büyüğe sıralama bu yapacağımız işlemde önemli. Eğer sizin de yapacağınız işlemlerde küçükten büyüğe bir sıralama varsa ve bu tarih değerlerini ya da sayı değerlerini kendi aralarında filtrelemek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Bu çapraz ara fonksiyonunu kullanarak işlem yapmanız gerekiyor. Ama buradaki gibi böyle karışık bir tarihleme varsa filtre fonksiyonunu kullanarak işlem yapmanız yeterli olacaktır. Evet, yapacağımız işleme başlayalım. Bunun için bir filtre fonksiyonunu açalım öncelikle. Karşımıza üç tane bağımsız değişken çıkacak. Dizi, ekle ve boşsa bağımsız değişkenleri. Biz bu parametrelerden sadece boşsa fonksiyonunu kullanmayacağız. Dizi ve ekle bağımsız değişkenlerini ise kullanacağız arkadaşlar. Dizi olarak belirttiğimiz yer neresiydi? B sekiz E yirmi bir hücre aralığı. Yani ne diyoruz? Makineye şunu anlatıyoruz. Biz bu aralıkta işlem yapacağız. Tamam, noktalı virgülü koyduk. Şimdi topla çarpım fonksiyonunda bir ve işlemi yapıyorduk hatırlarsanız. Nasıl yapıyorduk onu? Öncelikle ne demiştik? İki tane şartımız var. Bu şartları sağlayacak olan hücre aralığıyla şartı eşitliyorduk. Daha sonra çarpı ikinci hücre aralığıyla yine ikinci şartı eşitleyip bunların arasındaki ilişkiye göre doğru ve yanlış değerleri dönüyordu. Buna göre de sonuç ortaya çıkıyordu hatırlarsanız. Evet, yapacağımız işlem yine aynı. Parantezi açtık. İlk önce diyoruz ki doğum yılı yani B sekiz B yirmi bir hücre aralığı büyük eşit mi bin dokuz yüz doksan bire? Daha önce filtre fonksiyonunu incelemediyseniz bir filtre fonksiyonunu inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda hemen ondan sonraki kartta da bir ve fonksiyonuna gidip V'nin nasıl kullanıldığını, mantıken nasıl hareket edilmesi gerektiğini bir inceleyip tekrar bu videoya geri dönebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada ne demiş olduk? B sekiz B yirmi bir hücre aralığındaki değer dizisi arasında C dört yani bin dokuz yüz doksan bir var mı? Ya da bundan büyük değerler var mı? Parantezi kapattıktan sonra ve diyoruz. Buradaki ve çarpı oluyor. Tekrar ikinci şart aralığı için ben gelip tekrar doğum yılını burada seçeceğim. İkinci şart aralığının şartı neydi?
Büyük eşit yapmıştık. Küçük eşit bin dokuz yüz doksan üçten. Yani ne demek istiyoruz burada? doksan bir ile doksan üç arasındaki değerleri sen buraya getir diyeceğiz. Tabii ki doksan birde dahil, doksan üçte dahil. Hemen parantezi kapatıyoruz. Filtrenin parantezi, Enter'a bastığımızda doksan ikiler buraya geliyor. Neden doksan ikiler buraya geliyor? Çünkü doksan bir ile doksan üç tarihleri yok. Eğer gelip şu seksen sekizi bozarsak, mesela doksan üç yaparsak buraya doksan üç değeri de gelecektir. Veya bunu doksan bir yaparsanız ne yapacaktır? doksan bir değeri de buraya gelecektir. Ama doksan yaparsanız mesela doksan değeri buraya gelmez. Şunu seksen sekiz olarak düzeltelim. Filtre fonksiyonu ile yapacağınız işlem bu kadar arkadaşlar. Çapraz araya geri dönelim. Şimdi çapraz ara fonksiyonunda ne demiştik? Küçükten büyüğe bir sıralama olması gerekiyor ki biz yaptığımız işlemde doğru sonuç alalım. Eğer küçükten büyüğe bir sıralama söz konusu değilse yapacağımız işlemde hatalar ortaya çıkacaktır. Benim buradaki şartım ne? bin dokuz yüz seksen altı ile doksan arasındaki verileri istiyorum değil mi? doksan, seksen altı ile doksan da bu işin içine dahil olacak. Peki. Geliyorum doğum yılı bölümüne. Eşittir çapraz ara fonksiyonunu açalım. Arama değeri olarak bin dokuz yüz seksen altıyı arayalım. Nerede arıyoruz? Arama dizisi olarak bu doğum yılı kısmında arıyoruz. Şimdi normal bir gözle bakarsak, hatta düşey ara mantığıyla düşünürsek bunu, ne diyorduk? C dört hücresindeki değer bu aralıkta var mı? Varsa var, yoksa yok. Şimdi düşey ara bunu söylüyordu bize değil mi? Burada dikkat ederseniz nokta virgülü koyup bir de döndürülen dizimiz var bizim. Biz döndürülen dizi olarak yine buradaki aynı hücre aralığını, yani B sekiz B yirmi iki hücre aralığını alalım. Burada biz ne demek istiyoruz aslında biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksen altıyı bu aralıkta ara ve geri döndür diyoruz. Enter'a bastığımda bin dokuz yüz seksen altı değeri dönecek. Bu yanlış bir ifade değil arkadaşlar. Doğru. Şimdi şunu sileyim. Şurayı da anlatayım size isterseniz. Döndürülen diziden sonra bulunamıyorsa eşleşme modu, arama modu gibi bağımsız değişkenleri kullanmamıza gerek yok. Daha doğrusu bu işlemde kullanmayacağız kesinlikle. Parantezi kapattık. Enter'a mı basacağız? Şimdi az önce gördük, Enter'a basmamamız gerekiyor. Başka bir şey yapacağız burada. Yani bin dokuz yüz seksen altı değeri dönüyor burada. Biz şunu istiyoruz. bin dokuz yüz seksen altı ile bin dokuz yüz doksan değerleri arasındaki değerleri istediğimiz için buraya iki nokta üst üste koyacağız. Ve tekrar bir çapraz ara fonksiyonu açacağız. Hemen çapraz ara fonksiyonunu açtık. Arama değeri olarak bu defa C beş hücresindeki değeri, yani bin dokuz yüz doksan değerini Excel'e göstereceğiz. Noktalı virgül. Hangi arama dizisinde aratıyoruz? Tabii ki doğum yılı dizisinde, yani B sekiz B yirmi iki hücre aralığında. Peki bu defa hangi diziyi döndüreceğiz? Bu defa en son dizi hangisi ise arkadaşlar onu döndüreceğiz. Yani E sekiz ile E yirmi iki hücre aralığı. Tekrar bulunamıyorsa eşleşme modu, arama modu kısımları boş.
Parantezi kapattınız. Basit bir şekilde şöyle Enter'a basarsanız bin dokuz yüz seksen altı doksan arasındaki veriler ne yapacak? Buraya gelecek arkadaşlar. Peki hocam ben buradaki bin dokuz yüz seksen dokuz değerine bin dokuz yüz doksan bir yapsam buraya katacak mı? Enter. Tabii ki katacak. Çünkü burada ne demiştik? Küçükten büyüğe bir sıralama olması gerekiyor. Bu küçükten büyüğe sıralamada, daha doğrusu yapacağı işlemde neyi görecektir? O hücre aralığındaki bütün değerleri alıp buraya getirecektir arkadaşlar. Bu demiştik ki kullanım amacına göre değişen ama amacı aynı olup farklı sonuçlar döndüren iki fonksiyondan bahsedeceğiz demiştim derse girerken. Filtre ve çapraz ara fonksiyonlarının hangi mantıkta nasıl kullanılacağını da böylece öğrenmiş olduk. Ben kontrol Z ile yaptığım işlemi geri alayım. Dersimiz bu kadar. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.